Merhabalar, ben psikolojik danışman Dilan Aydın, Dag Danışmanlığı'nın kurucusuyum.
Merhaba, ben psikolojik danışman Funda Palalı. Dag Danışmanlık bünyesinde psikolojik danışmanlık yapıyorum.
Öncelikle bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Tüm kadınların ve kendini kadın hisseden herkesin sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Bugün aslında konumuz Sara Ahmed'in Duyguların Kültürel Politikası adlı eserinden hareketle çıktı. Bugün neleri konuşacağız? Duyguların ne olduğunu, bireysel mi yoksa toplumsal mı olduğunu, ülkemizde hangi duyguların daha fazla kabul gördüğünü, kadına hangi duyguların atandığını ve atanmış duyguların sorunlarını, nasıl gerçek duygularla temas edileceğini ve gerçek duyguların nasıl inşa edileceğini konuşacağız. Ve bunları konuşmaya tabii ki önce tanımla başlamak istiyorum. Duygu nedir ve his nedir? Biliyorum ikisini de birbirine çok içkin kullanabiliyoruz. Duygu ve his e, bizde çok farklı anlamlar çağrıştırmıyor. Ancak aslında birazcık farklı. Bu farkı çok kısaca şu şekilde özetlemek istiyorum. His daha kompleks, öğrenebilen, üzerine bir şeyler eklenebilen, kendi davranış paternleri olan, kendi davranış biçimleri olan şeye his diyoruz. Doğalından gelen korku, üzüntü, mutluluk, neşe gibi çok net ifade ettiğimiz şeylere de duygu diyoruz diye bitireyim. Burada sözü Funda'ya vermek istiyorum. Peki, hislerimiz, hissettiklerimiz bireysel mi yoksa toplumsal mı?
Hı hı. Burada aslında bir soru daha doğuyor hemen. Toplumsal ne, bireysel ne? Ee, arzuladığımız şeylerin ne kadarı gerçekten salt bireysel olabilir, ne kadarı salt toplumsal olabilir? Bir zihnimden bir yerden bir şey şey diyor. Hayır, hiçbiri hiçbir şekilde tam bireysel ya da tam toplumsal değil. Çünkü bunları ayırt edemeyeceğimiz kadar birbirlerine içkinler. Yani e, benim arzuladığımı düşünerek ve yaptığım bir şey aslında arka planda bunun toplumdaki yeri, toplum buna ne der, toplumsal olarak kabul görme arzum vesaire susturabildiğim bir noktada olmuyor. Hatta böyle daha temel bir yere alırsam ben onu neden arzuluyorum? Yani o arzumun arkasında toplumun beklentileri var mı? Ne kadar var? Ee, yok gibi bir cevap düşünemiyorum. Çünkü gerçekten çok içkin yetişiyoruz. Ee, az önce de konuştuk, yani duygular bile öğretiyle geliyorken oradaki arzu da çok dilemmatik bir yerde duruyor.
Okuldayken, biz çocukken bize çok fazla geniş aile kavramı öğretilirdi. Ee, anne, baba, anneanne, babaanne, dedeler, belki dayılar. Biz geniş aile kavramını öğrenirdik ve bunun yanında bir de çekirdek aile kavramını öğrenirdik.
Hı hı.
Şu an bu ne kadar kaldı? Şu an gerçekten geniş aileler özellikle büyük şehirlerde kalabildi mi? Burada iyi, kötü, ay niye kaldı, ay yozlaşıyoruz değil asla bahsetmek istediğimiz zemin.
Hı hı.
Burada zamana bağlı değişen bir belki vicdan algısı, belki normlar var. Ve bu değişim de bizim hislerimizi şekillendirebiliyor.
Hı hı. Şu an hatta kalma işinde de böyle sapta yatan bir suçluluk duygusu bile olabilir. Yani çünkü çok öğretilen ve olması gereken bir şey var. Ve evet, vicdanın şeyi dönemsel olarak, yani toplum gibi geçmişten bugüne öğretisi de farklı. Ve o fark geçmişten gelen öğreti, günün koşulları, artık yapamıyorumun yarattığı mesela suçluluk da olabiliyor. Yani oradan çok koparamıyoruz gerçekten. O değişim temeldeki bir şeyin yarattığı bir hisse sebep oluyor.
Kesinlikle öyle ve bu dönüşüm, bu gerçekten aslında bir devinimden bahsediyoruz.
<clears throat>
Hepsinin birbirini etkilediği bir durumdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ve böyle hani çok uzatmadan, çok dağılmadan çok ufak şeyi de eklemek istiyorum. Bunu özellikle büyük şehirlerde yapılan mimariden bile anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Artık evler, artık üç artı bir evler yetmiş metrekare, seksen metrekare ki böyleyse geniş bir ev diyoruz.
Evet.
Eski evlere baktığımızda yüz on yüz yirmi metrekarelik evler var. Yani, e, bazen o içinde bulunduğumuz metrekare bile bizim hislerimizi etkileyebilirken, çünkü mekan psikolojisi diye bir şey de var.
Kesinlikle.
Çok çok da önemlidir psikolojide. E, bu kadar aslında detaylı mimariye bile girmemin sebebi şunu ortaya koyma istencim. Psikolojik durumları, insanı daha doğrusu psikolojiden de bir, bir adım daha genişe alıp insanı keskin parçalara bölmek çok zor ve bence benim şahsımca çok da gereksiz bir şey diye düşünüyorum. Duygulara eşlik eden davranış biçimleri değişiyor mu?
Hı hı.
Değişiyorsa neye göre ve nasıl değişiyor?
Kesinlikle değişiyor. Toplumların kabul gördüğü davranış biçimleri var. Hatta bir sevgi diline evrildi. Ee, burada temastan örnek vermek istiyorum. Biz Akdeniz insanları olarak temasta bayılıyoruz ve temas etmediğimizde sevgi görmediğimizi vesaire bile düşünebiliyoruz. Ama e, kuzeye gittiğimizde bu o zorunda kalınmadıkça o temastan kaçınma vesaire <laughs> hali var gerçekten.
Acaba Akdeniz toplumlarından, daha sıcak iklimlerden kuzey iklimlere giden insanlar depresyona girme sebeplerinden biri de bu sevgiyi gösteriş biçimi mi?
Hı hı.
Evet, bu bir soru. Ama şu an şeyi düşündüm. Birçok sebeple birlikte içkin geliyor ve kesinlikle bunun etkisi var.
Hı hı.
Ama biz pozitif bilimlerdeki gibi e, işte tek bir bağımsız değişken koyup geri kalan tüm hepsini bağımlı değişkenleri bir yere koyup bunun deneyini maalesef yapamıyoruz.
Aynen, şu oranı veremeyiz. Yani yüzde yetmiş beş etmendir değil. Çok fazla parametre var. Orada kendi duygumuzu detect etmeye çalışırken de bu böyle işte. Yani tam olarak e, ilk başta yaptığımız konuşma. O bütün parametreleri değerlendirmeye çalışmak bazen yorucu olabiliyor. Ama onu görmek rahatlatıyor da. Yani Şey bazen yani bu bir bahane mi sorusunu bile sordurabiliyor. Yani çok net bir gerçekliğim var atıyorum. Bu maddiyat üzerinden verilebilir. Ben şunu yapamıyorum çünkü e, ekonomim el vermiyor. Evet, yani bu o kadar büyük bir gerçeklik ki bazen onun alt parametrelerini göremiyorum. Az mı istiyorum, şu mu bu mu? Yani bu kadar büyük gerçeklikler çok büyük bir yere otururken bir sürü parametre de etmen oluyor.
Kesinlikle öyle. Ama bence gerçekten özellikle şu an pozitif bilimci insanlar izliyorsa bize, sosyal bilimler sürekli aşağılanır. <laughs> Bilim mi?
Bilim mi? <laughs> Sorusuyla.
Bir, <laughs> aşağılanmıyor değil mi? Çok sert yani bilim mi şeklinde. Evet bilim.
Hı hı.
Öncelikle bilim. Ee, ama evet bizim örneklemimiz çok daha dar oluyor. Bizim değişkenlerimiz çok daha oynak oluyor. Biz kaygan zeminde çalışan e, bir bilim yapıyoruz. Ama bir yandan da insanı insan yapan şeylerden biri de bu diye düşünüyorum. Özellikle varoluşçu psikoterapiye <laughs> çok ilgili olan ve varoluşçulukla çok ilgili olan bir insan olarak gerçekten bizi biz yapan, bizim varlığımızı varlık yapan şeylerden biri de aslında bu kadar parametrenin bir araya gelmesi ve hepsinin işte yüzde beş, <laughs> yüzde yetmiş beş bir şeyler eklemesi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, o yüzden de evet, duygulara eşlik eden hareketler, bırakın toplum, ülke kadar büyük bir şeyi, İstanbul Kocaeli arasında bile değişiyor olabilir.
Hı hı.
<laughs>
Ve evet bilim. <laughs> Cevaplamak gerekirse
Evet, e, sosyal bilimler bilimdir.
<laughs> bilimdir.
Teşekkürler. Geçenlerde birkaç gün önce çok güzel bir araştırmaya denk geldim. E, alta kesinlikle linkini koyacağım. Ekleyebiliyorsam şuraya da tabloyu bir yere, şuralara bir yere <laughs> tabloyu da e, ekleyeceğim. Araştırma şununla ilgiliydi. Ülkemizde kabul gören duyguların ne olduğuna dair. Şimdi hemen çok kısa şunu açmak istiyorum. Kabul gören duygu ne demek?
Hı hı.
Aslında kabul gören duygu şu demek. Ee, onu hissetmeniz, onu yaşamanız, içinde bulunduğunuz toplumda çok olumlu karşılanıyorsa bu aslında kabul gören duygu demek oluyor.
Hı hı.
Hemen şöyle bir örnek vereyim ve biraz da spoiler olsun <laughs> sonraki kısma. Bir yakınınızı kaybettiğinizde bağıra bağıra ağlamanız, konuşmamanız, kendi kabuğunuza çekilmeniz, yani yoğun bir yas yaşamanız kabul görür. Kimse sizi yargılamaz. Onun acısı var.
Çok makul bir zemine oturur.
Kesinlikle ve bu yani Funda'nın dediği makul zemin aslında direkt e, kabul gören duygu eşittir.
Toplumun makuliyeti. Evet, kesinlikle.
Kesinlikle öyle.
Ve bunlar da toplumdan topluma çok çok değişiyor aslında. Deminden beri o bahsettiğimiz değişkenlik, e, şimdi çok net bir şekilde verilerle konuşacağımız bir yere oturuyor, ne mutlu ki. Araştırmayı dilimiz üzerinden yapmışlar. E çünkü biliyoruz ki dil, düşünce aslında birbirini çok etkileyen şeyler.
Hı hı.
Dil bizim hissettiklerimiz, düşünce sistemimizi, kültürümüzü çok çok zaten ortaya koyuyor. E, bu araştırmada da aslında Türkçedeki neredeyse tüm deyimler inceleniyor.
Hı hı.
Ve bu deyimlerdeki temalar, bu deyimlerdeki motif duygular inceleniyor. Ve size sıralamayı söylüyorum. Birinci duygu üzüntü, ikinci duygu sıkıntı, üçüncü duygu kızgınlık. Yani aslında bu araştırmada da gördüğümüz ki benim bu verileri size vermeme gerek bile yoktu. Eğer Türkiye'de yaşıyorsanız bunların birçoğuna şahit olmuşsunuzdur. Bunları zaten deneyimlemişsinizdir. Bizim ülkemizde kabul gören duygular üzüntü, sıkıntı ve kızgınlık. Şimdi e, şunu sormak istiyorum. Peki mutluluk?
Hı hı.
Peki mutluluk bizde nerede? E, tabloda görebileceğiniz gibi çok aşağılarda. E, ve size yine şunu sormak istiyorum. Mutluluğumuzu nasıl yaşayamıyoruz? Nasıl ket vuruluyor bize? Ve mutluluğumuzu, yani mutluluğu da şurada şöyle açmak istiyorum. Bir, bir şey başardınız ve hafif böyle bir sevindiniz, mutlu oldunuz ve hemen karşı tarafta böbürlenme. Çok gülen çok ağlar. <laughs> Yani çok net, işte aman nazar değer. Aslında zaten bizim kültürümüz ve deyimlerimiz ve sürekli bize dikte edilen şeyler e, mutluluğumuzu da çok da paylaşmamamız, çok da içimizde, çok da sakin yaşamamız gereken bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ve siz bir insana sürekli mutluluğunu çok gösterme, çok içinde yaşa diyorsanız aslında o içinde de küçülen bir duyguya dönüşüyor. Çünkü dışarı gösteremiyorum, yani direkt iki kere iki dört şöyle çalışıyoruz.
Hı hı.
Dışarı gösteremiyorum çünkü nazar değer. Dışarı gösteremiyorum çünkü çok ağlarım. Çok güldüm, çok ağlarım. Dışarı gösteremiyorum çünkü ayıp olur. Acısı olan birinin yanında mutlu olursam kalbini kırarım. Sadece bunlar kötü kötü şeylerle ortaya çıkmıyor. Bazen başkalarını gözettiğimiz için dahi o mutluluğu gösteremiyoruz.
Hı hı.
Evet, bunun aynısı karşı tarafı üzmemek için üzülmeyeyim de, üzüntümü göstermeyeyim de oluyor. Ama kabul edelim ki üzüntü daha makul bir zeminde.
Kesinlikle.
Ve böyle olduğunda biz aslında çok büyük bir yanımızı, çünkü mutluluk, neşe, yani insanın hayat amaçlarından biri o neşeye ulaşmak değil midir? Ve biz bu yollardan birini sanki kendimiz bile isteye duvarlar örüyormuşuz. Ve bence işte bu bizim benlik algımızı, birey oluşumuzu çok etkiliyor ve bunu çok sekteye uğratıyor.
Hı hı.
Çünkü biz neye, neden, ne zaman mutlu olduğumuzu keşfedecek kadar bir alan açamıyoruz kendimize.
Dışa vurumu yaşanamıyor çünkü. O içte bir yerde kesinlikle e, Algılayamıyorsun. Neye, ne zaman, nedeni soramadığında mutluyum ama işte sen üzgünsün, senin yanında kadar his-, yaşadığımda hissimi deneyimleyemiyorum. Ne kadar deneyimleyebilirim? Kendimin oradaki sınırını, tam hissime de erişemiyorum o noktada yani.
Kesinlikle o kadar güzel bir şeye değindin ki Funda, tam hisse erişememek. Ve bir şey o tam olmadığı sürece o birey oluşumuz, kendimizi keşfedişimiz de bir o kadar sekteye uğruyor. Kadına sadece kadın olduğu için hangi duygular atanıyor ve atanmış duygu ne?
Kadına atanan duygular üzüntü, makuliyet, naiflik gibi hemen böyle zihnimizde yankılanan pek çok şey oluyor. Bunların yanı sıra çok kompleks bir duygu bütünlüğü olan annelik, e, anaç tavır. Bu da toplumun kadından beklediği şeylerden biri. Bu duygu çocuk yetiştirmek gibi hayatını pek çok anlamda köklü bir yerden değiştirmek kararını sorgulamaktan da alıkoyabiliyor. Ya, ya da <laughs> sorguladığı için suçlu hissetmesine sebep olabiliyor. Direkt bir denklem var. Ee, kadında bunların dürtüsel, var olması gerektiği, mükemmel annelik. Yani kadın bu şekilde konumlanıyor ve eşleşiyor. Ee, o yüzden mesela bir evlilikte hamilelik haberi. Bunun kutlama yapılması gerekiyor. Bunun sevinçle karşılanması gerekiyor toplumda. Ee, ama bu kararın aslında çok çocuk yapmayı çok isteyen bir çift için de söyleyebilirim bunu. Getirdiği inanılmaz büyük kaygılar var ve o kaygıları dile getirmek bile suçlu hissettirebiliyor. Çünkü toplum e, bunu çok norm görüyor, bunun olması gerektiğini söylüyor ve olursa da sevinmen gerektiğini öğretiyor. E, burada işte çok doğalından yer alan bakabilir miyim? Hatta çok çok önemli bir yerden e, istiyor muyum? Yani bu istiyor muyum sorusundan sormak bile orada kötü hissettiriyorsa burada bir dayatma var, burada bir pranga var hatta yani. E, zaten yeterince duygusal yüke sahip olan bu karar, bu kararın uygulanmasında bir de üstümüze atılan çok büyük yine duygusal yükler var. E, ve bu çocukla kurulan ilişkiyi de etkiliyor. Yani çünkü toplum yine anneliğin yanı sıra mükemmel anne olmanı öğütlüyor. Mükemmel annelik ne? İşte yeterince iyi miyim? Orada yetersizlik hissiyle çok besleniyor. E, zaten o doğum süreci bir parça çıkıyor. Onun getirdiği kaygılar, işte parça bütün ilişkilenmesi çok daha psikanalitik ve derin bir yere de gidebilen kaygıları bile normalize edemiyoruz ve orada zaten o kaygıyla yüzleşirken bir de şununla yüzleşiyorum: suçluluk. Hani bu kötü bir anne miyim, yetersiz bir anne miyim?
Kötü bir anne miyim?
Orada ilişkimi de tabii ki etkiliyor. Yani sürekli yetersiz miyim çanlarının çaldığı bir yerde ben hep yetersiz hissedeceğim, verdiğimden de tatmin olmayacağım, verdiğimi de ne kadar veriyorum soracağım. O zaman oradaki deneyimim işte grileşiyor, toplum tarafından dönüşüyor.
Ve karmaşık bir hal alıyor.
Ee, <laughs> şöyle oldum yani anlatırken.
<laughs> Kesinlikle çok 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 geçti ve gerçekten karmaşık bir hal alıyor.
Evet. Ee,
Burada çok ufak şunu eklemek istiyorum.
hı hı.
Ee, geçen şey bir araştırmada okudum değil, hayır, Instagram'da Reels'da <laughs> Instagram'da Reels'da karşıma çıktı. Ee, bir influencer, bir anne olan bir influencer şöyle bir şey söylemişti. Annelik hayat boyu suçluluk duymak gibi. Ve e, altta böyle yorumlara ufak bir göz attım. Birçok anne o kadar katılmış ki bu düşünceye.
Hı hı.
Kadına atanan duygulardan, annelikten, bu karmaşık hislerden, bu gri hislerden bahsettikten sonra en sevdiğim feminist, yazar, düşünür, filozof <laughs> Beauvoir'ın bir sözünü söylemek ve naçizane onu biraz açıklamak istiyorum. Hangi söz? Kadın doğulmaz, kadın olunur. Öncelikle e, varoluşçu bir filozof olduğu için Beauvoir, olunuru biraz açmak istiyorum. Çünkü onun oradaki olmak dediği kavram aslında var olmak, bir yaratım, bir benliğe ulaşma yolculuğunu kapsıyor. Yani bizim gündelik olarak kullandığımız olmaktan birazcık daha dolu bir kavramı aslında kastediyor. Bu bahsettiğimiz toplumsal hislerin, dayatmaların, gömleklerin, o kadına atanan birçok şeyin bir giyimi.
Hı hı.
O yüzden Beauvoir kadının kadın olarak doğmadığını, kadın denilen kavramın, ki bu kavram deyince aklınıza ne geldiği de yine toplumla çok alakalı. Çünkü toplumsal cinsiyet. Cinsiyet diye bir şey var mı? Tüm cinsiyet dediğimiz şeyler toplumsal mı?
Sosyal bir inşa mı? Evet.
Kesinlikle. Bu da inanılmaz e, gerçek bir tartışma zemini. Beauvoir'ın da aslında buradaki bahsettiği kadın doğulmaz, kadın olunur, tam olarak da bunu kastediyor.
Hı hı.
O toplumsal cinsiyet rollerini üstüne giydikçe bir kadın oluştan, bir varoluşa, yani kadın varoluşuna o gömlekleri giye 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 ulaştığımızdan bahsediyor. Ve bu da bana şunu <laughs> tekrar hatırlattı. Benim nemesisim olan eril enerji, dişil enerji. <laughs> Gerçekten <laughs> çok teşekkürler, çok teşekkürler Funda.
O zırva. <laughs> Yani gerçekten.
O zırva, o, o tamamen hiçbir, yani ne bilimsel, ne dinsel, hiçbir zemine oturmayan o zırva.
Hı hı.
Ee, bu da toplumsal cinsiyet rollerini yeniden tekrar ve tekrar ve tekrar inşa etmekten başka hiçbir işe yaramıyor. Ve evet, kadın olma yolculuğunda aslında bizi gerçek oluşumuzdan çok uzaklaştırıyor. Çok uzattım biliyorum. Beauvoir'dan konu açılınca <laughs> benim kendimi tutamayış. E, Funda, yine sözü sana bırakıyorum.
Hı hı.
Ve sorum şu. Feminist bilinç. Tüm kadınların e, ulaşmasını istediğimiz o feminist bilinç. Burada kadınların imdadına nasıl yetişiyor?
Feminist bilinç aslında pek çok kanaldan maruz kaldığımız ayrımcılıkların arka planını görmeye, haksızlığa karşı e, farklı bir kanal açıyor aslında zihnimizde ve burada dönüp sadece üzülmek yerine öfke beslememize sebep oluyor. Ve bu feminist öfke o kadar güçlü bir öfke ki burada işte imdadımıza gerçekten bu öfke duygusu yetişiyor bazen. Yani çok basitinden e, iş yerinde toplumsal cinsiyet normlarından dolayı bir kadın olduğun için sadece e, maruz kaldığın o ayrımcılığı değerlendirirken dönüp kendine şey, e, dönüp kendine e, buradaki hata neydi, yetersiz miydi mi deşerken hemen imdadına şu yetişiyor. Sistem. Ve orada o haksızlığın nasıl bir yerden yapıldığı, nasıl eril bir yerden beslendiği, ataerkil sistemin onu nasıl getirdiği ve bugün sana dönüp dolaşıp iş yerinde gündeliğine yansıyışını gördüğün noktada sisteme öfke, ayrımcılığı yapana öfke, erilliğe öfke gibi bir yerden gelince orada senin aslında toplumun yapmak istediği, bu eril sistemin dayatmak istediği, işte yetersiz miydim, şöyle mi oldu, hani böyle kadın olduğum için mi, ama bu soru kadın olduğum için mi değil de kadın olduğum için miye evrilemiyor.
Hı hı.
Orada o sistemin bir parçası, bir çarkı olmaktan biraz çıkıp farklı bir noktadan e, oradaki haksızlığa dair duyduğun öfkeyle bireysel almama hali yaşanıyor.
Kesinlikle. Burada e, şey çok güzel aslında. Kadın olduğum için mi den, kadın olduğum için ne evrilme.
Hı hı.
Yani evet, daha pasif, daha üzüntü duyduğumuz bir yerden aslında o feminist öfkeyle
Hı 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 hı. Sahiplenerek ve evet biliyorum ki buna'nın getirdiği güç, e, yani feminist öfke, feminist bilinç, feminist güç.
kalkmak. Aynen öyle.
Bunlar hep içkin kavramlar. Hatta e, Agnès Varda'nın bir sözünü söylemek istiyorum. Ben de neşeli bir feminist olmayı denedim ama çok öfkeliydim. Çok öfkeliyiz.
<chuckles>
Çok haklı bir yerden çok öfkeliyiz. E, ve bu öfke işte böyle böyle yerlerde besliyor. Orada okları kendime değil topluma yöneltmeme sebep oluyor gibi gibi. Burada bir de şuna değinmek istiyorum. Bazen bu üzüntü kalıbını yıktım ve öfkeliyim. O üzüntü kalıbını yıkarken orada bana hissettirdiği, oradaki o üzüntüde kalamama haline de evrilebiliyor. Yani bu feminist e, bilinç bunu yapıyor gibi bir yerden asla demiyorum. Çünkü feminist bilinç e, olayları gösteriyor, o gömleği yırttırıyor, öfkeyi giyiyorsun. Ama orada protest bir duruş almaya çalışırken bazen başka şeyleri kaçırabiliyoruz. Ya ben bunu bireysel olarak da deneyimliyorum bu arada.
Hı hı.
Yani Ee, orada evet ayrımcılığa maruz kaldım, öfkeliyim. Onun bir öncesinde de üzüldüm aslında. Ve oradaki o üzüntüyü hissetmek, oraya alan açmayı kaçınıyorum.
Atlayabiliyorsun. Hı hı.
<clears throat> Kaçınabiliyorum. Çünkü o gömleği çıkarmak istedim ve o gömleği çıkardım.
Artık o gömlek kötü. Onu giymek istemiyorsun.
Artık o göm-, evet.
Evet.
Ama artık o gömleğin kötülüğünü so-, sorgulamadığımda, e, duyguma da değmiyorum. Duygumla da tanış olmuyorum gibi bir şeye evrilebiliyor.
Hı hı.
E, bu noktada o feminist öfkeyi kesinlikle diri tutarak orada başka neye hissettim? E, oradaki derinlerde yatan şey neydi? E, <laughs> zaten sürekli şey bağırıyoruz ya, öfke ikincil duygudur. Yani selam Dilan, selam Funda, öfke ikincil duygudur falan gibi bir şey.
Öfke her zaman ikinci duygudur. Kesinlikle.
Orada o öfkemin arkasını biraz deşmek. Çünkü buradaki üzüntü de kızgınlık da aslında bireysel bir yerden değil de toplumsal bir yerden de yer alıyor ve ben bu gidişata da üzülüyorum. Yani ay ben öyle mi böyle mi'nin yanı sıra eril sistemin, ataerkil sistemin bu kadar hükmettiği bu dünyaya da üzülüyorum bir yandan. Öfkemin yanı sıra bu da var. İşte burayı biraz görmek, orayı da biraz giymek önemli çünkü şu yanılgıya düşülebiliyor.
Onu da giyiyorum.
Yani ben o üzüntü gömleğini çıkardım, onu bana toplum dikte ediyordu. Şimdi bu gömleği giydim. O zaman da ben kendime bazı şeyleri dikte ediyor olabilirim. Yani orada kalmayarak, burada kalarak, işte oraları kaçırmak, ıskalamamak önemli. Burada da işte bu hisleri sorgulamak, anlamak, e, mühim.
<laughs> Çok güzel açıkladın. Gerçekten hani bu kadar konuştuğumuz şeyden, özellikle işte feminist bilinç, feminist öfkeden belki tek cümlelerini şunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Bir gömleği çıkarırken başka gömleği giymemek belki de önemli. Hani bir gardırop elde etmek belki de önemli.
Hı hı.
Birçok gömleğimiz var ve yerine göre birçok gömleği giyebiliriz.
Üst üste giyebiliriz <laughs> vesaire yani.
İstiyorsak, aynen öyle, layering bu sene çok moda.
<laughs>
<laughs> Gerçekten hani bunu bu şekilde yapabiliriz ve e, fark etmek var olmaktır. Burada e, Sartre'ın çok sevdiğim bir sözü, bir aforizması hatta olan e, varlık özden önce gelir.
Hı hı.
Bunu üzerinde konuşmak istiyorum biraz. E, çünkü buradaki bahsettiği varlık ve öz şunu ifade ediyor. Senin doğalından gelen bir özün yok. Önce varlık geliyor. Yani o özü elde edebilmen için önce var olman gerekiyor. Önce varlığını inşa etmen gerekiyor ki bir özün olsun. Nasıl Beauvoir'da kadın doğulmaz, kadın olunur dediğimizdeki olmak, var olmak demiştik. Aslında aynısı. Doğmuyorsun. Yani varlık özden önce geliyor. Önce senin onu giymen, onu yaratman gerekiyor.
Hı hı.
Gerçekliğimiz, anlamımız, varoluşumuz aslında yaratılıyor. Bunu biz yaratıyoruz. Ve gerçek işte en başında söylediğimiz o kısım, Duygularımıza nasıl temasa geçeceğiz?
Hı hı.
Gerçek duygular nasıl inşa edilecek? Bu çok uzun ve meşakkatli bir yolculuk. <laughs> Böyle şey, çok sevdiğim yine bir kitap olan Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedim. <laughs> Evet, hiç kimseye bir gül bahçesi vaat etmiyor aslında var olmak. Var olmak sancılı, o varoluşsal sancı dediğimiz kısım da biraz buradan besleniyor. Ama bir o kadar da değerli, bir o kadar da dönüştürücü, bir o kadar da bizi biz yapan şeyler. Ve kadının varoluş yolculuğu evet çok daha sancılı. Evet çok daha zor. Hatta ütopik belki de. Çünkü o, o giydiğimiz gömlekler, çıkardığımız gömlekler, kendimizi konumlandırmak istediğimiz yer, toplumun gerçekliği, içine doğduğumuz aile, kendimize yüklediklerimiz. <laughs> Bu yolculukta hepsi üstümüze aldığımız bir başka yük olarak karşımıza çıkıyor ve onların hepsini çıkarıp ve hani şöyle bir çıkarmak ya o.
Evet.
Bu yükü çıkardım, baktım, anladım, dinledim, yer verdim, alan açtım.
Hı hı.
Ve bunu bir kadının varlığını inşa eden her zerresine yapması gerekiyor ki gerçek duygularıyla temas edebilsin.
Hı hı.
Evet, bu çok zor. Ama çok büyüleyici. Kadının var olma yolculuğu çok çok büyüleyici ve biz kadının var olma yolculuğundaki o güce çok inanıyoruz. Ee, ve tekrar tüm kadınların, kendini kadın hisseden herkesin sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Ee, bize aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz.